Allahu Teala Celle Celaluhu ve zeru zahirel ismi ve batineh. Sizler gözüken ve gözükmeyen günahları terk edin buyurmuştur. Görünen ve görünmeyen günahları terk edin buyurmuştur. Evet, görünen günahlar var. İçkidir, haramdır, kumardır, ondan sonra namazı terk etmektir. Bir de görünmeyen günahlar var. Kindir, hasettir, dünya muhabbetidir, ucuptur, kibirdir, suizandır. Bu tür kendini beğenmedir. Bu tür muhterem kardeşlerim gözükmeyen günahlar var. Aslında bakarsanız muhterem kardeşlerim, gözükmeyen günahlar görünen günahlardan daha tehlikelidir.